Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yine muhteşem ve samimi görüntüler geldi. Yepyeni fotoğraflar paylaşan başarılı oyunculardan özel ve muhteşem görüntüler her zamanki gibi sizler için kanalımızda. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Sevilen oyuncu Tuba Büyüküstün sosyal medyada tatilden samimi fotoğraflar paylaştı. Samimi tatil görüntüleriyle gündem olan oyuncuların yeni ve özel muhteşem fotoğrafları.